Ve veda zamanı. Ya bugün program başında o önemli soruyu sormuştum. Hakikaten bir düşünür müsünüz şimdi soracağım soruyu? Yeniden dünyaya gelseniz, eğer evliyseniz yine onunla evlenir misiniz? Yeniden dünyaya gelseniz, eğer biriyle beraberseniz yine onunla beraber olur musunuz? Yeniden dünyaya gelseniz. Birçoğumuz bana kalırsa bir hata yapıyor. Böyle bir heyecanlanıyoruz birileriyle beraberken. Sonra bakıyoruz çok güzel, efendime söyleyeyim çok yakışıklı, dış görünüşüyle ilgili bir yön çok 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 bir şeyler diyoruz. Ama kendimize hiç sormuyoruz. Karşımdaki kadın, erkek olarak söylüyorum, olduğu kilonun 2 katına çıksa hala onu sever miyim? Karşımdaki kadının yüzü buruşuk olsa yine onu sever miyim? Efendime söyleyeyim, karşımdaki kadın fakir olsa ya da karşımdaki kadın bembeyaz saçlara sahip olsa yine onu sever miyim diye sormuyoruz. Nietzsche'nin dediği çok güzel bir söz var. Evlilikler aşkın bitmesinden değil, arkadaşlığın olmamasından bitiyor. Bir evlilik yaparken belki de gerçekten kendimize bu soruyu sormamız lazım. Sonu yaşlılık olan, yani yaşlılık derken işte anneannelerinizin, dedelerinizin yaşına kadar, belki daha da ileri yaşlara kadar olan bu uzun yol boyunca bu insanla ya da o insanla sohbet etmekten keyif alabileceğinize inanıyor musunuz? Bence soru bu. Onunla sohbet etmekten keyif alabileceğinize inanıyor musunuz onlarca yıl boyunca? Eğer cevabınız evetse süper. Ama tereddütteyseniz bir kere daha düşünün. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.